Bırakmam. Bırakmam kızımı. Alamazsınız benden. Alamazsınız, bırakmam.
Canım. Bahar. Canım. Yapma böyle lütfen.
Kızımı benden almak istiyorlar Ateş. Yine kızımı ayıracaklar benden. Kızımı ayırmak istiyorlar benden.
Alacağız. Denizimizi alacağız onlardan, kızımızı alacağız. Az kaldı. Lütfen.
Bırakmam. Bırakmam. Vermem kızımı, vermem. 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 Vermem kızımı.
Canım. Bak. Hadi Nuran'a gidelim. Ha? Püsküllüğü de götürürüz ona. Ne dersin?
Vermem kızımı. Vermem, bırakmam. Bırakmam, vermem. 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 Vermem kızımı, vermem. Vermem.